Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, uzun zamandır sizlerle video çekemiyordum. Biraz işlerim yoğundu bu aralar. Bundan dolayı arkadaşlar pek video çekemedim. Ayrıca arkadaşlar yatırımda da altına yatırım yapmaya da karar verdim. Önceden biliyorsunuz sadece hisse senedine yatırım yapıyordum. Artık altına da yatırım yapmak istiyorum. Yani aylık yatırım miktarım arkadaşlar %75'ini hisse senedine, %25'ini altına yatırım yapacak şekilde ayarlayacağım bundan sonra. Bundan dolayı yeni bir portföy takip programı yapmak durumunda kaldım. Ve bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz daha önceki portföy takip programımızda sadece hisse senedi vardı arkadaşlar. Bunda artık hisse senedi yanında altın yatırım da olacak. Bu yüzden yeni bir portföy takip programı yaptım. Portföy takip programımız gördüğünüz gibi ana sayfamız var arkadaşlar. Burada ismimiz, günümüzün tarihi, ne kadardır yatırım yapıyoruz ve hedefimize ulaşmamızda ne kadar kaldığını gösteriyor. Benim için burası çok önemli arkadaşlar. Çünkü ben burada kendi yatırım zamanımı gördüğümde hoşuma gidiyor. Yani atıyorum benim şu an yanlış hatırlamıyorsam 1 yıl 26 gün yazması gerekiyor. 1 yıl 26 gündür yatırım yaptığımı görünce yani bir yıl geçtiğini, ne kadar hızlı geçtiğini anlayabiliyorum. Beni hedefime ulaşacağım günü gördüğünüz arkadaşlar beni motive ediyor açıkçası. Ayrıca ana sayfamızda toplam yatırım miktarımız, yani altın ve hisse senedinin toplam yatırım miktarımız var. Ne kadar para yatırmışız? Yatırımımızın şu anki değeri ne kadar olduğunu görebiliyoruz ve toplam kar zarar durumumuzu görüyoruz arkadaşlar. Büyük puntolarla da toplam yatırımımızın kar oranını görüyoruz. Tabii şu an buradaki veriler tamamen ben rastgele yazdığım veriler, herhangi bir gerçekliği yok arkadaşlar. Toplam kar oranımızın %150 olduğunu görüyor. Yani 2000 lira yatırmışız, 6000 liramız olmuş ve toplam 4000 lira kar etmişiz. Bu da %150'lik bir kar sağlamış bizlere. Burada da yine Warren Buffett'ın arkadaşlar borsa sabırsızların sabırlara para aktardığı mekanizmadır yazıyor. Burası çok önemli. Bakın önemli olan burada sabırlı olmak arkadaşlar. O yüzden burada hedefimize bakarak sabrımızı koruyoruz. Altta da arkadaşlar ufak bir reklam olarak kanalımıza abone olmayı unutmayın diye Yatırım Sokağı olarak yazıyor. Burada hisse senedimizle alakalı tüm yatırım miktarlarımızı görebiliyoruz. Bu grafiğimizde hisse senediyle altının yatırım oranlarını görebiliyoruz grafik olarak. Burada da altın yatırımlarımızla alakalı değerleri görüyoruz arkadaşlar. Ayrıca şimdi programı açtığımızda arkadaşlar ilk olarak kişisel bilgilerimizi her zamanki gibi yazıyoruz. Buradaki yatırıma başladığımız para önemli değil arkadaşlar. Ben sadece hani tarihe bir not düşelim diye buraya bunu yazdım. Sizler bunu yazmayabilirsiniz. Çünkü bunu herhangi bir yerde kullanmıyorum. İsterseniz buraya kendiniz tablo yapıp her ay yatırdığınız paraları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar gün gün para yatırmışsınız bunu da yazabilirsiniz. Şimdi hisse senedi bilgilerimize geldiğimizde 15 adet hisse senedi. Benim şu an 14 adet hisse senedim var arkadaşlar. Bundan dolayı 15 adet hisse senedi takip edebiliyoruz. Burada yine hisse senedimiz, lot adedi, hedef lotumuz, hedef ulaşma yüzdelerimiz gözüküyor burada. Tabii ben şu rakamlar formülleri yazarken yanlış olup olmadığını görmek için rakamlar yazdığım için burası %100 çıkıyor.
Alınan temettü, hisseye ne kadar yatırmışız, ne kadar komisyon ödemişiz, hissemizin şu anki değeri şeklinde yazıyor arkadaşlar. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin. Videonun en sonunda arkadaşlar bu portföy programı nasıl indirebileceğinizi, telefona veya bilgisayara nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Bunda daha önceki portföy programında çok sıkıntılar yaşadım arkadaşlar. Yok indiremiyoruz, yok reklam çıkıyor ya da yanlış sitelere yönlendiriyor diye. Çok kolay indirmesi var arkadaşlar. Videonun sonunda bunu izlerseniz çok rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Burada önceki programımızda yok olan arkadaşlar günlük değişimimiz var. Yani buradan açtığınızda günlük hangi hisse ne kadar düşmüş, ne kadar çıkmış, yani takip etmiş olduğunuz hisseler ne kadar düşmüş çıkmış, bunları çok rahat buradan görebiliyorsunuz. Zaten kar zarar durumumuz yine eskisi gibi. Buradan da portföyümüzün toplam değeri, ne kadar yatırdığımız, toplam kar zarar durumumuz, ortalama günlük yani hisselerimiz ortalama ne olmuş arkadaşlar. Yani bizim şu an burada atıyorum 15 hissemiz var. Ortalama bugün %0.29 düşmüş arkadaşlar. Toplam lot sayımız, aldığımız toplam temettü, portföyümüzün kar oranı ve ödediğimiz toplam komisyonumuz yazıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim altın bilgi giriş ekranına. Burada arkadaşlar altın bilgi giriş ekranımız var. Burada herhangi bir yeri değiştiremiyoruz arkadaşlar. Sadece hedef gramımızı değiştirebiliyoruz. Buraya altın olarak ne kadar hedefiniz var atıyorum 10 gram veya 100 gram hedefiniz var altında. Bunun hedefi yazabiliyorsunuz. Onun dışında başka bir yeri değiştiremiyorsunuz. Altın aldığınız tarihi yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya atıyorum 20, bugün ayın 27'si 27 01 2023. Altının tarihini yazabiliyoruz. Alış fiyatımız kaç liradan aldık? 1167 liradan aldığımız varsayıyorum. Kaç gram aldık? 1 gram aldık arkadaşlar. Veya 0.35 gram da alabilirsiniz. Yani illa tam 1 gram almanıza gerek yok arkadaşlar. Hani mobil bankacılarda 0 gramları alabildiğiniz için buradan yapabilirsiniz. Alırken ödemiş olduğunuz komisyon atıyorum 1 lira 35 kuruş. Bu şekilde yazabiliyorsunuz. Sattığınız zaman da arkadaşlar şu kadar altını şu kadar fiyattan sattım diye buraya yazabilirsiniz. Ve bu şekilde karınızı zararınızı görebiliyorsunuz. Eğer altın aldığınızı satmıyorsunuz arkadaşlar. Yani satış bilgilerine girmek zorunda değilsiniz. Altını ucuzdan aldığınız varsayalım. 1150 liradan aldığınız varsayarsak bakın kar olarak da bu sizlere gözüküyor zaten. Yani satmak zorunda değilsiniz. Bu da yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 200 satıra kadar, evet 200 satıra kadar arkadaşlar alım satım yapabiliyoruz. 200 satırdan sonrasında artık atıyorum ilk 20 satır veya 30 satırın ortalamasını alıp tek satırmış gibi yazarak programımızı kullanmayı devam edebilirsiniz arkadaşlar. Altın kısmına baktığımızda burada toplam gramımız, hedef gramımız, altının şu anki fiyatı geliyor arkadaşlar online olarak. Ne kadar komisyon ödemişiz, ortalama maliyetimiz, altınımızın kar oranı, şu anki ederi, altına yatırım toplam para ve kar zarar durumu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Penceremizi biraz daha geliştirdim. Hisse senedi kısmına geldiğimizde ise Burada bakın hisse 1, hisse 2, hisse 3 diye gidiyor arkadaşlar. Bunları sayfalardan ilerleyip şurada hisse isimleri yazan yere geliyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Şu hisse sırasını zaten değiştiremiyorsunuz. Ama buradaki hisse isimlerini istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Şurada görünecek olan isimler. Atıyorum hisse 15'e geldiğinizde mesela Sasa Polyester diyelim. Bakın Sasa Polyester yazdığımda hisse 15'in bakın şurası Sasa Polyester, yani şurada yazmış olduğum isim oraya geliyor. Ama şurası çok önemli arkadaşlar. Bakın buraya Sasa Polyester veya ne yazarsanız yazabilirsiniz. Burası önemli değil. Burası hisse kodu yazan kısmı. Anlık veriye geliyoruz. Bakın anlık veriden buradan hangi hisseye yatırım yaptıysanız varsayalım Çelebi veya fark etmez Dohol. Buradan kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir yanlışlık yaptığınızı görürseniz bakın kopyala diyelim. Kestemiyoruz. Burası koruması açık arkadaşlar. Burada koruma yok. Yani burada bir yanlışlık yaptığınızı görürseniz sayfayı kapatın, tekrar girin. Zaten herhangi bir problem olmaz. Eğer kaydederseniz de otomatik olarak yenilediğinizde bakın şurayı mesela Doko'yu siliyorum. Verileri yenilediğimde Doko geri geliyor arkadaşlar. Yani çok önemli değil. Buralarda bir değişiklik yapmamaya dikkat edin. Sadece şuraya diyecektim. Buradaki yazının aynısını yazması zor olacağı için kilitlemedim arkadaşlar. Siz şunu buradan tarayıp kopyaladıktan sonra atıyorum. Hisse senedi isimlerine geliyoruz. Kaçıncı hissemiz mesela Doko? 15.'imiz. Pardon. 15. hissemiz. Şuraya yazıyoruz. Doğan Grup yazdığımızda bakın günlük fiyatı ve değişim miktarı otomatik olarak geliyor. Gördüğünüz gibi 892 262 olarak. Burası arkadaşlar ne yazdı? Burası önemli. Buraya artık istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Burası çok önemli değil. Burası sizlere kalmış. Ama burası önemli. Burayı anlık verideki aynı şeyi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Buraları zaten değiştiremiyoruz. Sadece şu iki yeri değiştirebiliyoruz. Bunları yaptıktan sonra hisselerimiz otomatik olarak zaten yazılacak arkadaşlar. Şimdi mesela hisse 7'yi anlatayım sizlere. Bakın burada hissemizin adı, toplam lot sayımız ve hedef lot sayımız var. Hedef lot sayımız mesela 25 yazalım. Hemen şuradaki hedef ulaşma yüzdesinin düştüğünü görebiliyorsunuz. Veya 70 yapalım. Bakın %10'a düştüğünü görebiliyorsunuz bu şekilde. Onun dışında hedef lot sayımız var arkadaşlar. 70. Bunu zaten her hissede kendimiz elle girebiliyoruz. Buraya istediğiniz sayıyı girebilirsiniz. Problem değil. Onun dışında başka hiçbir şey değiştiremiyoruz arkadaşlar. Şu üst kısımda toplam lot sayımız, hedef lot sayımız, hissemizin şu anki fiyatı otomatik olarak geliyor. Günlük değişim oranı da geliyor. Ortalama temettü verimi. Biz temettü emekliliği için yaptığım için bu programı ortalama temettü verimi benim için önemli arkadaşlar. Sizler için önemli değilse temettü verimi yazmanıza gerek yok. Burası en fazla bu şekilde hata verir. Bu da çok önemli değil. Hata vermesi istemiyorsanız temettü verimini arkadaşlar Hata vermesini istemiyorsanız temettü verimi birine gelip 0 yazsanız dahi temettü verimi hatası ortadan kalkar arkadaşlar. Bu kadar basit. Daha sonra hissemizin ortalama fiyat maliyeti var. Şu an ben sadece deneme için bu yazıyı yazdığımdan dolayı 7 lira 71 kuruş olarak gözüküyor ortalama maliyeti. Alınan toplam temettümüz yok. Buraya hissemizin kar oranı, hissenin şu anki değeri, hisseye ne kadar yatırmışız, şu an ne kadar ettiğini görebiliyoruz. Ne kadar komisyon ödediğimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Lot fiyatımız, alınan lot, komisyonumuzu isterseniz yazabilirsiniz. Bir önceki portföy programında arkadaşlardan yorum gelmişti. Hani komisyonları da yazsak olur diye. Ondan dolayı yazdım. Sizler yazmak istemiyorsanız sıfırda yazabilirsiniz. Çok önemli değil arkadaşlar. Ama ufak tefek de olsa bence komisyonlarınızı yazın. Çünkü yıllar sonra baktığınızda yani günlük alsat yapmadığımız için çok komisyon ödemiyoruz. Fakat ilerleyen zamanlarda ne kadar komisyon ödediğimizi görmek isteyebiliriz. Bundan dolayı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de temettü alım bilgileri yaptım. Bir önceki portföy takip programında biliyorsunuz hisse alış satış, günlük lot arttırma ekranları vardı. Onlar çok karışık olduğu için onlara girmedim bunda. Daha sade temettü emekliliği için yapmış olduğum bir program. Temettüye geldiğimizde bakın temettümüzün alım tarihi, hisseye geri yatırılan tutar, nakit olarak çekilen tutar yazıyoruz. Yani atıyorum Ereğli'den temettü aldınız arkadaşlar 500 lira. Bu 500 liranın 300 lirasını hisseye geri yatırdınız temettü olarak. Nakit olarak da arkadaşlar 200 lirasını çektiğinizde bakın 500 liralık temettü aldınız. Otomatik olarak çıkıyor arkadaşlar. Hisseye yatırılan miktar artık eksiye düştü. Yani maliyetin sıfırlanmış oldu arkadaşlar. Hissenin ortalama maliyeti eksi 63 lira yani. Tabii bunu salladığım için böyle yüksek çıktı. Hisseye geri yatırdığınız arkadaşlar 300 liralık atıyorum. Lot fiyatı 30 liradan 10 lot aldım diye bu şekilde yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Burası ayrı bir kısım çünkü bu temettü 500 lira temettü almışsınız. Siz bunu hisseye geri yatırdığınızda bu temettü siz nakit olarak sadece bu şuranın amacı hani hisseye ne kadar geri yatırmışız, alınan temettüleri hisseye geri yatırıp yatırmadığımızı görmek, başka bir amacı yok arkadaşlar. Bu şekilde hisseye ne kadar geri yatırdığınızı yazarak temettülerinizi görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz bazı şirketlerimiz bedelsiz veya bedelli yapıyorlar arkadaşlar. Varsayalım ki Sasa bedelsiz yaptı arkadaşlar. Ve elinizde kaç lotunuz var? 17 lot, 17 yapmayalım da şöyle 13 diyelim. Düz hesap 20 olsun arkadaşlar. Elinizde 20 lotunuz var. Sasa %100'lük bir bedelsiz yaptığını varsayalım. Bedelsiz yaptığında arkadaşlar biliyorsunuz 0 TL'ye hisse, elinizdeki hisseler %100 yaptığı için iki katı kadar sizlere lot verecek ve hissenin fiyatı yarı yarıya düşecek. Bundan dolayı lot fiyatı 0 yazıp size bedelsizden ne kadar geldi? %100 yaptığı için 20 lot gelecek. 20 lot yazarak bakın bir anda lot sayımız 40 TL'ye çıktı ve hiç herhangi bir para ödemediğiniz için arkadaşlar 20 TL 20 adet lot geldiğini bu şekilde yazabiliyorsunuz. İsterseniz alım tarihine de bedelsiz yazabilirsiniz. Yani bu size kalmış, tarih yazmanız zorunda değilsiniz. Bedelsiz de yazabilirsiniz. Veya bedelli yaparsa Hektaş bazen bedelli yapıyor bildiğiniz üzere. Bedelli olduğunda da arkadaşlar lot fiyatına 1 TL elinizde atıyorum Şu an 40 lot olduğu için 40 yazıyorum. 40 lottan 1 liradan 40 lot, yani şu rüçhan bedeli olarak yazdığınızda buraya da açıklamalarını bedelli yazabilirsiniz. Ve bu şekilde hisselerinizi bedelli bedelsizleri arkadaşlar buraya yazıyoruz. Yani şurayı sadece temettü alımları için yazacağız. Başka herhangi bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Burada sadece ne kadar temettü almışız, temettü verimi ne kadar, alım tarihi ne kadar, ne zaman vermiş, bunları görmek için zaten bu anlatmış olduğum uyarı arkadaşlar şu yan tarafta da yazıyor. Burayı okuduğunuzda çok rahat bedelli bedelsizin nasıl olduğunu da hani basit mantığıyla anlayabilirsiniz. Şöyle baktığımızda 200 adet, 150 adet temettü alım bilgileri var arkadaşlar ve 200 adet de hisse alım satım arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar bazen temettü yatırım için yaptığımız için hisseleri çok al sat yapmıyoruz ama bazen borsaların düşeceğini öngörerek veya farklı stratejiler kullanarak satım yapmamız gerekiyor olabilir. Böyle olduğunda bakın satım bilgi ekranı yok arkadaşlar. Bunun için şunu yapıyoruz. Atıyorum elimizde 10 lotumuz var. Biz borsanın yarın hani düşeceğini tahmin ediyoruz diye varsayalım. Lot fiyatımız da şu an 8 lira olsun. 8 liradan alınan lot arkadaşlar eksi 10 olarak yazdığımızda bakın 8 liradan 10 lot satıyorum diye komisyon oranında 1 yazıyorum. Bakın 8 lira kar etmiş oluyoruz. Yani bu şekilde elimizdeki toplam lot sayımız 0 ama 8 lira kar etmiş oluyoruz. Bu şekilde eğer bazen satmanız gereken durumlarda satmak isterseniz şurayı da alınan lot kısmını eksi olarak yazdığınızda satım yazabiliyorsunuz buraya ve programımız bunu hesaplıyor arkadaşlar. Aklıma gelen şu an anlatacak çok fazla bir veri kalmadı arkadaşlar. Önemli olan hisse isimlerinde şuradaki hisse kodu. Burası çok önemli. Anlık veri sayfamıza gelip buradan istediğiniz hisseyi bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan yenileyebilirsiniz. Eğer sizlerde şu tümünü yenile yoksa veri seçeneğine tıklayıp tümünü yenile diyoruz arkadaşlar. Bunu şu üst kısma koymak için ise hızlı erişim çubuğuna tıklıyorum. Bakın şurada diğer komutlara tıklıyoruz. Diğer komutlara tıkladıktan sonra bakın burada popüler komutlar var arkadaşlar. Popüler komutların içinde tümünü yenile var. Bunu tıklayıp ekle derseniz buraya tümünü yenile buraya gelir ve tamam dediğinizde artık şu üst tarafta tümünü yenile seçeneğimiz görülür. Ayrıca bunun kısa yollarıyla da bakın zaten üzerinde yazıyor. CTRL Alt F5. Şöyle tekrar üzerine gelelim. CTRL Alt F5'e basarak internetten verilerimizin güncellenmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi programımızı nasıl indirebileceğimize devam edelim. Videomuzun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak yeni ücretsiz takip programının sayfasına gidiyoruz arkadaşlar. Kanalımızın blog sayfasına gidiyoruz. Burada aşağı geldiğimde şurada programı indir yazıyor bakın. Programı indire tıklıyorum.
Tıkladıktan sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Bakın ilink.co portföy yazıyor. Burada 5 saniye bekletiyor bizleri. Linke git diyorum. Bakın ilk çıkan sayfayı hemen kapatıyorum. Linke git dediğimde ilk çıkan sayfayı kapattım. Tekrar hızlı bir şekilde linke git diyorum arkadaşlar. Bakın şurada son bir adım kaldı. İzin ver diyor. Şu açık olan diğer sayfayı da kapatıyorum bakın. Gördüğünüz gibi tekrar yapıyorum. Bakın programı indir diyorum. Burası önemli çünkü. Burada 5 saniye bizleri bekletiyor. Buradan linke git diyorum. Bakın linke git dediğimde açılan ilk sayfayı hemen kapatıyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrar bizi 5 saniye bekletiyor. Açılan sayfayı kapatıyorum. Hızlıca linke git diyorum arkadaşlar. Son bir adım kaldı diyor. Bakın şu açık olan diğer sayfayı da kapatabiliriz artık. İzin ver ve devam et diyoruz. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar hisse takip programını şuraya tıklayarak bilgisayarlarınıza indirip kullanabilirsiniz. Bu videomuzdan bu kadar. Aklınıza takılan soru, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. İndirmelerde yine sıkıntı yaşarsanız mail atabilirsiniz bizlere. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmak isterim.